Evet, popüler güzellik uygulamalarını puanlıyoruz. Hadi başlayalım.
Somon D N A, kolajen aşısı gibi mezoterapiler.
Tartışmasız on puan çünkü cildimize en büyük yatırım.
Egzozom.
on üzerinden on. Ama kullanılan ürüne çok dikkat edilmesi gerekiyor. Çok fazla bilgi kirliliği var.
İp askı.
beş puan. Her yüze uygun değil, ayrıca sandığınız gibi kalıcı da değil.
Kalsiyum hidroksiapatit ve polilaktik asit gibi içerikler.
Kesinlikle tartışmasız on puan. Çünkü kendi kolajenimizi sentezletiyor, hem lifting yapıyor hem de ciltte bir yenilenme başlatıyor.
Burun dolgusu.
dört puan. Çünkü burun dolgu yapmak için riskli bir bölge. O yüzden de burun ameliyatı sanki daha doğru.
Dudak üstü botoksu.
O da dört puan. Ben o bölgede mezoterapi uygulamayı tercih ediyorum.
Hocam peki yüz yogası?
iki puan.
Bence de hocam ya. Yüz bantlama.
sıfır puan. Bunu açıklamaya bile gerek duymuyorum.